Sonra namazı kıldı. Yani el-asra, ikindiyi. Demek ki öğleni değilmiş. Yani el-asr, yani ikindiyi kıldı. Ba'dema garabeti'ş-şemsu, güneş battıktan sonra. Thumma salla ba'daha, sonra ikindiyi kıldıktan sonra ba'daha el-mağribe, üstüne bir de akşamı kıldı. Yani şöyle dememiş, ikindiyi geciktirdik, biraz ara verelim, akşam da biraz ileri atalım, fasıla koyalım.
İkindiyle akşamı cem mi?
Bazen insan bazıları böyle düşünüyor, böyle peş peşe olmaz diye. Hayır, ikindiyi kıldı, hemen üstüne de akşamı kıldı diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh.
İkindiyle akşamı cem mi etmiş oldu şimdi?
Yok, buna cemi denmez. O kılamamış namazı.
Mecburen bu çünkü.
Yani kazasını mı kıldı diyelim o zaman?
Yani ya ne ad koyduğunuz
Ya biz burada ne yapacağız?
başka bir şey yani. Bu olay bu. Buna adını ne koyuyorsunuz? Onu o fıkıhçıların işi. Bu olayda başa gelen bir sıkıntıdan dolayı ki savaş durumu, Hazreti Ömer namazı kılamadığını söylüyor. Hazreti Peygamber ben de kılamadım diyor. Beraber gidip abdestlerini alıp güneş battığı halde kılıyorlar. Adını ne korsanız koyarsınız.
Ya olağanüstü bir hal var burada tabii ki, değil mi?
Olağanüstü bir hal var.
Şimdi burada nefse
Herhalde o durumda
Aynı durumda kalanlara helal olsun. Kılsınlar.
bir karşı tarafa bir bedduası vardı bildiğim kadarıyla burada.
Başka bir hadiste Hazreti Peygamber evet bize ikindiyi kıldırmadılar diye kızmış onlara. Dün de cuma namazı kılmak için Karadavi Hoca şeyde meydan, meşhur meydan, Tahrir meydanında bakmış ki nasıl kılacağız namazı kardeşim?
Mısır'da.
2 milyon insan var. Hepimiz arkama geçin dese olacak şey değil. Geçemezler. Yer yok o kadar yani. Demiş şimdi böyle kılacağız çaresiz. Yani imamın önünde normalde kimse olmaması lazım. İmam en önde olacak. İmamın önünde namaz kılan namazı olmaz, sakıt olur, onun hizası geçilmez. Ama böyle bir durumda ne yapacaksınız? Yani fiilen şey yok. İmkan yok yani. Bu sefer böyle olacak dedi, kıldırdı namazı.
Cemaat imamın önünde miydi?
Tabii bir kısmı, en az 1 milyon insan var imamın önünde. <laughs> 3 tane 5 tane değil.
Bir sonraki baba geçiyorum.
Amma tatlı olmuş.
Dolayısıyla fıkıhçılar ne diyorlar?
Neyse cumartesi.
Ad-daruretu tubihul makbuhat. Zaruret hoş olmayan şeyleri mübah hale getirir. Kur'an'da da örneği var. فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَلَا اِثْمَ عَلَيْهِ. Dara kalırsa bir kimse sakınca yok. Yiyebilir de, içebilir de. Yani domuzun etini yahut içkiyi eğer sıkıntıya kaldıysa, yiyecek bir şey bulamadıysa. Ama böyle hevesle de değil. Gayre bâgin ve lâ adin.
Hayır. Topla 2 milyon kişi kıl önde.
İstisnalar kaideyi bozmaz.
Becerebiliyorsa.
Evet.
Becerebiliyorsa.
Hazreti Peygamber'inki tabi ondan da bir ileri bir durum yani namazı hiç kılamamak. Bence bu durum da yine Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Peygamber'e yaşattığı bir şey. Bize gösterdiği bir şey.
Bize kalsın diye.
Yani Hazreti Peygamber namaz vakti geçmiş, namazını kılamamış.
Yani biz buradan ne alacağız hocam?
Hazreti Peygamber'e Cenab-ı Hak bunu bence yine benzer bir nedenle yaşatıyor. Bunu görelim diye yani.
Hocam savaş hali olsun olursa tabii ama <laughs> yani oradaki şartlar çok önemli.
Bir de hocam
Şimdi buradaki ölçü bence şeyi aşması, kişinin iradesini aşması. Yani savaş hali kişinin. Düşünün ki adam akşam olmuş, aa ikindiyi kılmadık diyelim.
Mesela.
İnsan kendinden emin yani burada herhangi bir hatırladım da kılmadım varsa zaten onun vicdan azabını çeker. Ama nisyan da bir şey. Hazreti Peygamber'de onun da örneğini gördük sabah namazında uyku dolayısıyla. Demek ki takati aştığı sürece, insanın kendi iradesi dışında olduğu sürece olabilecek şeyler bunlar. Ama gevşeklik yapıp tembelliğe verip böylece takati aştırıyorsa onu da Cenab-ı Hak farkını bilir, ikisinin arasındaki farkı.
Biliyorum.
Bir sonraki hadis.
bir de burada dikkat çeken husus hocam evvela ikindiyi kılması. Hani normalde biz düşünürüz nasıl olsa vakti geçti evvela akşam kılalım da hani vaktinde ondan sonra ikindi değil mi? Evvela ikindiyi kılıyor.
Evet, evvela ikindiyi kılmış, sonra akşamı kılmış. Sırası önemli, güzel demek ki. Sırasını uygulamak daha güzel demek ki. Yalnız şey tarafı, korkutan tarafı o sıra geçtikten sonra kılınmıyor mu ki? Yani akşamı kılmış olsa artık ikindi bitti mi? Dönem kapandı mı? O sıra bozulduğunda olmuyor mu? Korkusunda hissettiriyor.
Buna da fıkıhta sahibi tertip diyorlar ya hocam.
Tabii, sahibi.
O geçmişte zaten şeyi kalmamış, olmamış.
Boşluğu olmayan kişi yani. Peki bir sonraki hadis 27 nolu bir sonraki bab başlığı 27 nolu bab başlığı. Bu hadisi de esasen geçenlerde görmüştük. İmam Buhari bize böyle ezberletiyor işte. 27 nolu bab. Babu el-imamu ta'ridu lehu'l hacetu ba'del ikameti. Bab başlığını ben tercüme edeyim. Ne demek istediğini anlayacaksınız İmam Buhari'nin. Bir imam ki kâmetten sonra bir haceti beliriveriyor diyor.
Ben aynı hadis zannettim başlığından yola çıkarak. Değilmiş İmam Buhari'nin, ama başlık aynı şeyi hissettirdi bana. Benzedi değil mi? Kâmetten sonra imamın bir ihtiyacının ortaya çıkması. Hemen deminkinin aynısı olacak diye tereddüt ettim. Hatta araya başka bir hadis girdikten sonra da pek yapmazdı bunu. Niye böyle oldu diyecektim.
Kâmetten sonra dünya kelamı konuşmaz o zaman demek bir bekleme süresi var.
Tam konusu işte şimdi o dediğiniz mevzunun tam konusu. 616 nolu hadis. Haddetena Ebu Ma'mer'in Abdullah İbni Amr'in. Bize Ebu Ma'mer Abdullah bin Amr anlattı. Kâle dedi ki Haddetena Abdülvaris, bize Abdülvaris anlattı. Kâle dedi ki Haddetena Abdülaziz İbni Suheyb'in, bize Abdülaziz bin Suheyb anlattı. An Enes'in, o da Enes'ten. Kâle dedi ki ukimatis salatu, namaz için kâmet verildi. Ve Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yunaci raculen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir adamla baş başa konuşuyordu. Hatta fısıldaşıyor desek olur. Münacat çünkü. Sessizce konuşuyorlardı bir köşede. Fi canibil mescidi, mescidin bir köşesinde. Kâmet de getirilmişti. Konuştular, konuştular, konuştular. فَمَا قَامَ اِلَى الصَّلَاةِ. Hazreti Peygamber namaza, mihraba geçmedi. Veya oturduğu yerden de kalkmadı. Hatta nâmel kavmu. Nihayet millet uyudu diyor. Demek ki yatsı namazında olmuş bu. Konuşmuşlar, konuşmuşlar, konuşmuşlar. Hazreti Peygamber ben kalkmadan kalkmayın demişti ya, kimse kalkmıyor tabii.
Ama yatmak serbest, yatmış.
Bakmışlar kalkmıyor. Kâmet de getirildiği halde.
Olmuşlar.
Kâmeti getiren kişi Hazreti Peygamber'i sevk edememiş yani şeye. Yönlendirememiş. Kâmet bir daha getirilir demiş Hazreti Peygamber. Yahut o kişinin meselesi çok ciddiydi. Bir şey soruyordu Hazreti Peygamber onu ya sonra görüşürüz diye şey yapamadı. Hazır meseleyi açmışken bitireyim dedi. O da bırakmadı yakasını üstüne üstüne. Ya ha bitti ha bitecek, öyle mi oldu bilemiyoruz şimdi. Yani ben Hazreti Peygamber'in varsın millet beklesin, onları bekleten bir lider, bir imam olduğunu düşünmüyorum. Bu taraftan da bu kimseye nezaketsizlik yapmak istemedi. Bitti bitecek derken adam üst üste mesele açıyor. Yani böyle bazı kimseler olabilir. Böyle uzadı demek ki bir sefer. Çünkü o utanıyordu insanları kırmaktan. Evine gelip de mesela oturan kimseleri Hazreti Peygamber ya kardeşim artık yeter yani camide beraberiz bir de buraya geldiniz. Dedi kalkın gidin, burası da evdir, benim de evim burası. Diyememiş. En sonunda Cenab-ı Hak inne zâlikum kâne yu'zin nebiyye feyestahyi minkum. Bu Hazreti Peygamber'e eziyet oluyordu. Adam istirahat edecek. Mani oluyordunuz istirahatine ama sizden utandığı için bir şey diyemiyordu.
فَيَسْتَحْيِي مِنْكُمْ وَاللّٰهُ لَا يَسْتَحْيِي مِنَ الْحَقِّ. Allah ama hakkı söylemekten çekinmez. Böyle bir şey Allah için söz konusu değil. Bundan sonra peygamberin evine giriş çıkışlarınıza dikkat edin diye ayet Cenab-ı Hak inzal eyledi. Bunlar hep onun insani yönünü gösteren, nezaketini gösteren güzel örnekler. Hazreti Peygamber o adamı kıramamış. Ve millet ta ki uyudu diyor. Hadis bu kadar. 28. Bazı kimseler Hazreti Peygamber'i, bazı kimselerin tasavvurunda Hazreti Peygamber aslında bir melek ama işte bize böyle görünüyor. Yani yoksa bizde söz konusu olan insani durumlar hiç onda söz konusu değil. Hatta bazıları onun eşleriyle münasebetini bile tasavvur etmeyi edemiyor, hayal edemiyor. Böyle bir şey olamaz. Onlar bu tür hadisleri okuyunca ne düşünüyorlar bilemiyorum. Yani Hazreti Peygamber'in hatta bazı kimseler Hatice'den başka eşi de olmadı yaklaşımındalar. Yani tarihi hakikatleri olanca gerçekliğine rağmen çarpıtarak. Olanlar oldu diyenler de onlarla bir münasebet olmadı canım Hazreti Peygamber'in şeklinde düşünüyorlar. Bu hepsi bilgisizlikten, cehaletten. İşte okuyoruz hadislerde Hazreti Peygamber'in son derece aktif, sağlıklı, insani bir hayatı var ve bundan gocunan, çekinen bir yanı yok. Bunu hatta seslendiren, bu hususu böyle, bu husustan uzak kaçmak isteyenlere size ne oluyor? Siz benden daha mı çok Cenab-ı Hakk'a saygı göstereceksiniz? Ben bunları yaşıyorum, eşlerimle de buluşuyorum, yatıyorum, kalkıyorum. Yanı sıra ibadetlerimi de yapıyorum. Böyle kendimi bunlardan uzaklaştırmıyorum. Neyiniz var sizin? Onlar daha Allah'tan çok sakınmanın vesilesi olsaydı onları önce bende görürdünüz demeye getiriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ana ahşakum ve ana etkakum. En çok çekineniniz, en çok sakınmaya çalışanınız benim diyor sallallahu aleyhi ve sellem hadiste. Dolayısıyla hadisi okumaları, bu örnekler bizi o insani ortama götürüyor. Hazreti Peygamber'in yaşadığı, neyi nasıl yaptığına dair. Burada da millet beklemişler, uyumuşlar sonra Hazreti Peygamber o adamla uzatmış konuşmasını veya o adam Hazreti Peygamber'le konuşmasını uzatmış. Şimdi bir tek böyle bir tane hadis kaldı bu kitabın içerisinde. Onu okuyayım, kitap bitsin. Kitap derken bölüm bitsin. 28 nolu bab. Babu el kelami iza uqimatis salatu. Namaza kamet getirildikten sonra kelam bahsi. Esas bu hadismiş.
Ne?
Deminkinde de var esasında cevap.
Varisinde açıklama belki bu da açacak.
Belki de bu da aynı hadis. 617 nolu hadis. Haddesena Ayyaş ibnül Velidi.
Bize Ayyaş bin Elvelid anlattı. Bak adamın normal ismi, bizde hoş bir şey değil bu.
Ayyaş bizim anladığımız anlamda mı hocam?
Ay yaşamak Ayşe'nin bir bari.
Yani o kökten bizdekiyle ilgisi öyle olsa. Ama bizdekiler de belki aynı anlam üzerinden, yani hayatını yaşıyor anlamında.
Cahiliyeden kalma bir yapısı olabilir belki.
Yatıyor, kalkıyor, yaşıyor. Yani niye Ayyaş demişler bilemiyorum. Eğer onlar da aynı kökten söylüyorlarsa temelde aynı mana olabilir fakat dönüşmüş. Kâle dedi ki, Haddesena, İmam Buhari'nin hocası bu arada Ayyaş bin Elvelid. Haddesena Abdül'A'la, bize Abdül'Ala anlattı. Kâle dedi ki, Haddesena Humeydun, bize Humeyd anlattı. Kâle dedi ki, Seeltu Thabiten el-Bunaniye, ben Sabit el-Bunani'ye sordum. Anir raculi yetekellemu ba'dema tuqamus salatu, namaz için kâmet getirildikten sonra konuşan bir kimsenin durumu nedir diye Sabit'e sordum. Fehaddeseni, o da bana hadis okudu. An Enes ibn Malik'in, Enes bin Malik'ten. Kâle dedi ki, uqimatis salatu, namaz için kâmet getirilmişti. Fe'arada linnebi sallallahu aleyhi ve sellem raculun, bir adam Hazreti Peygamber'e bir şey söyleyebilir miyim diye kendisini gösterdi. Fehabesehu, tuttu Hazreti Peygamber'i hapsetti. Ba'dema uqimatis salatu, namaz için kâmet getirildiği halde. Deminki olayın muhtemelen aynı başka bir örneği. Bu da gösteriyor ki kâmetten sonra, yani İmam Buhari bunu söylemek istiyor demek ki konuşulabiliyor. Eğer konuşulamaz olsaydı Hazreti Peygamber ona şöyle el hareketiyle kâmet getirildi, konuşamayız artık demesi icap ederdi. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena ve lâ tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve lâ tuhammilna mâ lâ tâqate lenâ bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlâna fansurna alel kavmil kâfirin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teâlâ ve berekatuhu.